Nazire abla.
Ha kuzum.
Saatimi gördün mü?
Ha gel gel. Gel. Burada. Hı. Ah.
Bu değil.
Bu var. Bunlar da var. Oğlum bütün bildiğim bunlar.
Nazire abla.
Ha.
Al bunu. İster at ister başka birine ver. Ben kullanmıyorum.
Niye ki? Ne güzel saat oğlum. Ha tamam tamam.
Benim karım, kızım nasıl böyle bir vicdansızlık yapar? Hamile kadın ortada bırakılır mı?
Biz kimseyi ortada bırakmadık.
Karnındaki senin torunun be. Yazıklar olsun.
Ne oluyor?
Sorma be oğlum. Yine ortalık karıştı ya.
Osman Baba, Zühre anneye kızmayın lütfen. Yani sonuçta o da haklı. Kemal oğlu. Eğer birini gözden çıkartmak gerektiyse.
Kimseyi gözden çıkartmadım ki.
Boşa dil dökme. Git bul getir oğlunu. O soytarı yediğin haneyi temizleyecek.
Baba. Ya yeter artık, anneme bağırıp durma.
Bir halt bilmiyorsun, karışma.
Baba. Kemal asla Handan'la evlenemez. Çünkü dün Bahar'la sözlendi.
Ne?
Ama nasıl olur?
Birbirlerini seviyorlar ve evlenecekler. Handan, sen de artık daha fazla zorlama. Kemal'den sana fayda yok.
Cüneyt yeter. Handan hamile. Kemal'in çocuğu ortada mı kalsın?
Neden dinlemiyorsun? Kemal'le konuştum diyorum. Baba olacağını biliyor.
Yine de gelmedi öyle mi? Anlaşıldı. Hiçbiriniz karışmayacaksınız bundan sonra. Hiç merak etme kızım. En kısa zamanda evleneceksiniz. Nazire! Paltomu getir!
Ben gerçekten böyle olmasını istemezdim.